Bu ülkede tartışılmayacak şu anda bir tek şey varsa ekonomidir. Tartışılmayacak bir tek şey vardır. O da ekonomidir. Çünkü niye tartışırsınız? Farklı görüşler olur. Karşıt görüşler olur, tartışırsınız. Birisi ekonomi iyi der, birisi kötü der. Tartışırsınız. Arkadaş, bu ülkede herkes, şu kadarcık aklı olan herkes ekonomi kötü diyor. Neyin tartışacağız biz ya? Vatandaş diyor ki, ha şimdi oraya geldik işte.
Tartışmıyoruz. Hangi adımlar atılacak?
Yani önce bunu bir arkasından dolanmayacağız. Ekonomi kötüdür. Bir. İki, bunun bir tek müsebbibi vardır, AK Parti'dir. 20 yıl sen bu ülkeyi tek başına yöneteceksin ve 20 yılda 1.4 liradan aldığın doları 10 liraya getireceksin. Bitmiştir konu. Senin daha bu ülkeye vaat edeceğin bir tek şey yoktur. Soruyorum, 2002'den bu yana AK Parti toplam kaç tane ekonomik reform paketi yayınlamıştır? 23 tane. 20 yılda 23 tane ekonomik reform paketi yayınlamışsın. İşsizlik şampiyonusun. Ekonomide çökmüşsün, dolar fırlamış, enflasyon şampiyonusun.
Peki Sayın Atıcı, 20 yılda niye AK Parti her seferinde kazandı da siz kazanamadınız?
Şimdi bizi
Sordum.
arkadaş bak, o siyasi bir konu, buyururum.
Sordum. Buyurun.
O siyasi bir konudur. Onu da tartışırız. Ama bana bu söylediklerimin yanlış olduğunu söyle Allah rızası için. Ben
Ekonomide alım gücünün düştüğünü söyledim az önce Sayın Atıcı.
güzel. Ben
Alım gücü düşmüştür dedim ama siz istiyorsunuz ki zannedersem hükümet istifa etsin diye sonuca bağlayayım istiyorsunuz. Ben olanı konuşmakla mükellefim.
hükümet
Sonucunu siz konuşun.
onurlu bir hükümet çoktan istifa ederdi. Ben ülkeyi bu bataklığa sürükledim. Tek sorumlusu benim. Bu işi başaramıyorum der ve istifa ederdi. Etmediğine göre çok yakında halkımız gerekeni yapacak. Peki şimdi sizin sorunuza gelelim. Biz muhalefet olarak acaba yeterince güveni verebildik mi halka? Hayır, veremedik. Verebilseydik halk belki de yönünü çoktan bize dönerdi.
Teşekkürler, doğru.
Şimdi CHP farklı bir şey yapıyor. Diyor ki ya ekonomi zaten batık, ben halkın bildiği bir şeyi bir daha niye halka anlatayım? Ya domatesin, salatalığın fiyatından niye bahsedeyim? Benim size 3 dakikada çözüm önerileri sunmam gerekiyor. Ben madem ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara yürüyorum, halk madem ki artık AK Parti'den bıkmış, madem ki ümidini kesmiş, madem ki ülkeyi bu duruma getiren bir parti eğer becerebilseydi getirmezdi. 23 tane reform paketi çıkarıp beceremediğine göre demek ki bundan sonra da beceremeyecek diye AK Parti'den kopmuş.
Son 2 dakikanız var efendim çünkü Faruk Aksu'ya geçmem lazım.
Ama henüz bize dönmemiş yönünü. Bakın ben ayağı yere basarak söylüyorum. Henüz yönünü tam olarak bize dönmemiş. Yapılacak olan şeyleri söylüyorum. Bir, Kamuda israfa son vermezseniz bu iş olmaz. Kamuda israfa son vereceksiniz. Bina saltanatınız bitecek, araba saltanatınız bitecek. Öyle çok ciddi rakamlar bunlar. Her gün
Yani çok özür dilerim, şunu sormak istiyorum. Kamuda israfa son verilince mutfak masrafına, domatese, ayçiçeğe, tuza bunlar yansıyacak mı?
tabii doğrudan yansıyacak. Doğrudan yansıyacak. Siz eğer zırhlı aracınızı Türk Hava Yolları'nın kargo uçağına koyup da Amerika'ya götürme sevdasından, günde 10 milyon lira sarayınızda harcama sevdasından vazgeçerseniz 3-4 tane maaş alan insanları etrafınızda barındırmazsınız. Efendim araç saltanatı süren insanları barındırmazsınız. Evet Hande Hanım, oradan kesilirse buraya biz gökten zembille para mı indireceğiz? Para mı basacağız? CHP iktidara gelir gelmez bütün para muslukları açılacak. Yok böyle bir şey. Böyle bir dünya yok. CHP'nin de hiç kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. Yapılacak olan şey akıl çerçevesinden gidecek. Demin Sinan Bey çok güzel bir şey söyledi. Güvenmiyor dünya bize dedi. Evet, eğer sen yargı bağımsızlığın olmazsa sana kimse güvenmez.